Manevi bağlantı, bireysel deneyimlerinden, anlamlarından veya inançlarından daha büyük bir şey olduğu hissidir. Ne olursa olsun her birimiz ortak hedeflerimiz ve çıkarlarımız doğrultusunda birbirimizle bağlantılıyız. Bu, başkalarının sana söylemelerine gerek kalmadan nasıl hissettiğini bilmek ve karşılığında aynı şekilde hissetmekten gelir. Birbirleriyle manevi bağları olan insanlar, kendileri için neyin önemli olduğuna dair benzer değerleri ve inançları paylaşırlar ve o kişinin yanındayken sadece kendin olduğun zamanlarda kendini rahat hissedersin. Manevi bir bağlantının olduğuna dair işaretleri anlamak için her iki tarafın da yaşayabileceği bazı şeyler şunlardır. Yükselen enerji. Kişisel bağ ile spiritüel bağ arasındaki fark enerji ile hissedilebilir. Spiritüel olarak birisiyle bağ kurduğumuz zaman enerjimiz artmaya ve genişlemeye başlıyor. Bu genellikle bir tür uğultu, titreme ya da karıncalanma olarak kendini gösterir. Benzer rüyalar. Spiritüel düzleme ulaşmak rüyalarla mümkün olduğu için rüya esnasında beden daha rahat ve serbest olduğundan rüyalar aracılığıyla spiritüel bağ kurabiliriz. Birisini rüyamızda görmemiz illa onunla spiritüel bir bağ kurduğumuz anlamına gelmez. Bazen sadece insanlar hakkında rüya görürüz. Fakat paylaşılan rüyalar farklıdır. Paylaşılan rüyalar spiritüel bir bağın olduğunu kesin olarak kanıtlarlar. Çünkü bağ kurduğun kişiyle aynı anda aynı rüyayı görürsün. Anlık kimya. Spiritüel bir bağın varlığını gösteren diğer bir işaret ise iki kişi arasında anlık uyuşan kimyalardır. Uyumlu kişilikleri sadece kişisel özellikler belirlemez ama aynı zamanda hedeflerinin, ihtiyaçlarının ve arzularının bu alanlar içinde neredeyse mükemmel bir şekilde hizalandığı fiziksel kimya ve duygusal kimyayı da belirler. Meditasyon. Eğer gerçekten spiritüel bir bağın olup olmadığını merak ediyorsan kendini meditasyona vermelisin. Kanıtlanmış bir teknik ise düşünceli bir pozisyona geçmek ve kalp çakrasına odaklanmaktır. Birçok spiritüel bağ kalp çakrasından uzanır. Fakat bazıları üçüncü gözden veya taç çakrandan uzanabilirler. Zihninle göğüs kafesine odaklan ve enerjinin nereden geldiğini hissetmeye çalış. Enerjiyi takip et ve zihninde dolaşmasına izin ver. Enerjinin sana telkin ettiği resimlere, seslere ve duysal girdilere kulak ver. Sahip olduğumuz her bağın enerjisini hissetmeye çalışıyoruz. Karşımızdaki insanın enerjisini tam olarak hissettiğimiz zaman ise spiritüel bağı keşfetmiş oluyoruz.